İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yılı için Türkiye ve Azerbaycan İş Adamları ve Sanayiciler Birliği tarafından Şanlıurfa'da klip çekildi.
Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılan İstiklal Marşı'nın kabulünün yüz birinci yılı için çeşitli kutlama etkinlikleri yapıldı.
Asiman,
Bu özel gün için bir klip hazırlayan Türkiye ve Azerbaycan İş Adamları ve Sanayiciler Birliği klibin çekimi için Şanlıurfa'yı tercih etti.
Serwelatê şaduman.
O ê geldê min o do biberiqîyo esteran di. O ê min o encax ê min a gelan mîyan di.
Harran, Halfeti ve il merkezinden görüntülerle Kürtçe, Arapça ve Türkçe İstiklal Marşı okundu.
لا هلال. نحن أبطال تبسم فلما هذا.
TÜİB Başkanı aynı zamanda Şanlıurfalı olan Hüseyin Büyükfırat, Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınmış şiir on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. Urfa'da hazırladığımız klip ifadeleri ile klibi sosyal medya hesabından paylaştı.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.